Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Yaz aylarında menekşe çiçekleri bakımı oldukça zordur arkadaşlar. Ben de sizlere yazın menekşeyi kolay bir şekilde nasıl bakarsınız bu videoda kısacık anlatıyorum. Eğer ki evinizde klimanız yoktursa sıcak bir ortamda, yani soğutulan, havalandırma olmayan bir ortamda menekşe yetiştirmek isterseniz mutlaka suyunu yaz aylarında havalar çok sıcak deyip bol bol verirseniz menekşeleriniz kurur, yok olur. Yaz aylarında özellikle gecenin serin saatlerinde ve menekşenizi sadece bir iki yemek kaşığı kadar suyla sulamaya dikkat edin. Ben klimalı bir ortamda bakıyorum, serin bir yerde bakıyorum. Salona aldım çiçeklerim, yaklaşık bir buçuk aydır salonda, Antalya'da yaşıyorum, oldukça sıcak. O nedenle kaybetmemek için bu güzelliklerimi salona böyle bir masa koydum ve buraya aldım. Bir kısmı burada duruyor şu an. Ben sulamasını nasıl yapıyorum derseniz, ben alttan sulama yapıyorum. Yine çok fazla su vermiyorum. Klimalı bir ortam olduğu için e, yine toprak soğuk kalıyor ve çok fazla suya ihtiyacı olmuyor arkadaşlar. Gerektiği kadar az miktarda şöyle altındaki fincan altlığını görüyorsunuz. Bununla sulama yapıyorum. Hiç yerinden kaldırıp götürüp sulayıp gelmiyorum. Böyle elimde herhangi bir şişe, bir bardakta su varsa direkt hangisinin suya ihtiyacı varsa böyle bir bardak altına suyu döküyorum ve çiçeği tekrardan üzerine oturtturuyorum. Bunu iki güne bir yapabiliyorum. E, kontrol ediyorum. Şu an çok da sulamaya ihtiyacı yokturdu ama bakın hemen şöyle üç dört saniye içerisinde fincan altındaki suyun tamamını çekti. Size göstereyim onu da kaldırıp. Hiç kalmadı arkadaşlar. Yani e, eğer ki bitkiniz suya ihtiyacı yok olduğunu düşünseniz bile suya ihtiyacı var olduğunu oradan görüyorsunuz. Bu tarafta pembe yapraklı olan menekşemizin ise oldukça suya ihtiyacı var görünüyor. Onu da yine sulayacağım. Bu görmüş olduğunuz yine farklı bir güzelliğimiz, dolu dolu yapraklarıyla dolmuş durumda. Bunları kendim yetiştirmiş olduklarım. Bakın bu kupkuru. Bastırdıkça toprak böyle fıs fıs aşağıya doğru inip çıkıyor hareket halinde. Ama ıslak olsaydı o şekilde olmazdı. Hemen bunu da yine altına, fincan altına suyunu döküyorum. Bakın. Üzerine oturtturacağım. Bunu çektikten sonra eğer ki biraz daha suya ihtiyacı olduğunu düşünüyorsam bu kadar da tekrar ilave ederek menekşemi suluyorum. Tabii ki bunu kontrol ederek sulama yapın. Mutlaka dikkatli olun. Fazla su vermeyin. Menekşeler fazla sudan ölür arkadaşlar. Susuzluğa bir miktar daha dayanıklıdır ama arda arda fazla su yaparsanız, fazla su verirseniz kışın kururlar. Pardon, yazın kururlar. Kökler çürümeye başlar. Buna da hiçbir şekilde çözüm bulamazsınız. Yok olur. Ama kuruluktan hastalanmış bir çiçeği sulayarak tekrar yavaş yavaş hayata döndürebilirsiniz. Ama fazla sudan menekşeleriniz yok olur. Dikkat edin, az verin suyu, sonra bir iki gün sonra tekrardan sulamasını yaparsınız. Yaz aylarında mutlaka kontrollü ve az sulama gerçekleştirin. Asla güneş alan bir pencere önüne koymayın. Güneşten yine hemen yanarlar. Evinizin en serin yeri neresiyse oraya almaya özen gösterin. Klimalı bir salonunuz varsa, odanız varsa oraya pencere önüne yerleştirin. Menekşenizi bu şekilde yaz ayını atlatmaya e, yardımcı olun arkadaşlar. Yapraktan ya da hiçbir şekilde kök saksı değişimi yapmayın. Yapraktan üretim yapmayın. Yaz aylarında hiçbir şekilde menekşenize dokunmayın. Sonbahar ve ilkbahar aylarında çoğaltım yapabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Ara ara videolar paylaşmaya özen göstereceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup aramıza katılmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Sorularınız ve yorumlarınızı video altına bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.